Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Çanakkale ne demek? Küstah yedi düvelin kahpece saldırısı demek. Kudurmuş Haçlı ordusunun hilali boğmak için akın akın saldırdığı yer demek. Buna karşı dur demek, geçemezsin demek, Türk'ü yenemezsin demek. Çanakkale, bugün vatanımızı bölüp parçalamak isteyen hainlere burada bir düşün, ders al demek. Çanakkale, Mehmetçiğin, dişe diş koymuşuz bundan böyle, baskıya baş, ömrünüz bitecek belki birer birer, bitmeyecek bu savaş. Sinmiyoruz tavşan gibi, ya yaşarız insan gibi, ya ölürüz arslan gibi dediği yerdir. Çanakkale Mehmetçiğin, dağlarda yelim, Köroğlu'yum, destanım, Sakarya'yım, gitmedim, gitmeyeceğim, Türk'üm, yükseğim, dünya küçülse ben küçülmeyeceğim dediği yerdir. Çanakkale Mehmetçiğin, elim kesilebilir, ayağım kesilebilir ve oklar delebilir. Ateşler eriyip yakabilir beni. Kollarım, kanatlarım bir bir bırakabilir beni. Kolsuz olabilirim, kanatsız olabilirim, bayraksız olamam, bayraksız olamam dediği yerdir. Ruhları şad olsun.